Can bekle beni. Aa! Can? Anne bak, dedem gelmiş. Söyle bana Heyşan. Ne diyorsan de bana. Evde mi oturayım? Tamam. Az mı konuşayım? Peki. Yani adam gibi bir baba nasıl olursa söyle bana öyle olayım. Baba. O Cengizlerin yüzünü şeytan görsün. Zaten bavulumu da yakacağım. Sen evde olmadığın zamanlar cana da bakarım. İstiyorsanız menemen yaparım size. Omlet yaparım. Ne istiyorsanız yapar. Baba. Gönderme beni gene Hişan. Yoruldum artık. Telafi etmek için ne gerekiyorsa yapar. İstersen başa dönelim. Ha? Baba kız olalım eskisi gibi. Ha? Senle ben baba kız. Ne diyorsun? İstiyorsan ateşin üzerinden geçeyim. Baba. Söyle kızım. Sarılsana ya bana. canım, yavrum. Çok zor baba, çok zor. İyi akşamlar Serdar Bey. İyi akşamlar. Kızınız sizi gördüğüne sevindi mi? Sevinmez mi? İnsanın ailesi gibi var mı? Şey için dedim. Belki yine gideceksiniz diye korkmuştur Eşan Ya da... ...onu da alıp yine gideceksiniz diye korkmuştur. Hani eskiden yaptığınız gibi. Sonra... ...biraz sorumlu sayılırsınız ya Ömer'in başına gelenlerden. Hepsinden. Ondan dedim. Sana Cengiz'le oyun kurmalar falan. Siz çok yaramaz bir adamsınız Serdar Bey. Affedersiniz yanlış tonladım. Siz çok yaramaz bir adamsınız Serdar Bey. Ama neyse ki Kenan Bey yaramaz adamları sever. Onun için aldı getirdi sizi buraya. Eksik olmasın. Bundan sonra ailenizle yaşamak. Rahat içinde. Kulağa nasıl geliyor? Her şeyi yaparım. Heh. Eşan Hanım bu aralar biraz dertli. Onu dertlerinden kurtarmak. Bir kere olsun ona yardım etmek. Nasıl geliyor? Her şeyi yaparım dedin ya. Kızım kimse üzemez. Bundan sonra ailenin reisi benim. <laughs> Hay ne güzel cevaplar bunlar Serdar Bey. Öyle düşünmenize sevindim. Zira öyle düşünmeseydiniz torununuzun güvenliğini kim sağlayacak? Ya da kızınızın mutluluğuna ne olacak? Asıl önemlisi siz. Siz Serdar Bey. Ait olduğunuz çöplüğe geri mi döneceksiniz? Belki de hapse. Peki ne yapmam gerek? <laughs> Endişelenecek bir şey yok. Sakin olun. Rahat olun. <laughs> Yarın akşam Ezel Bey'i öldüreceksiniz. Ama bu sefer